Evet değerli arkadaşlar, Modül 5'teki Facebook, Instagram reklamlarında şu anda geldiğimiz konu Instagram profil reklamları. Hocam ben sadece Instagram profilleri üzerinden Instagram profil reklamı vermek istiyorum. Ya da benim bir web sitem yok. Ben Instagram üzerinden Instagram uygulaması kullanarak bir reklam verebilir miyim? Evet, verebilirsiniz. Instagram üzerinden, yani Business Manager'a girmeden de bir reklam verebilirsiniz. Nasıl olacak hocam? Şimdi bakın, Instagram, neden Instagram üzerinden reklam açmamalıyım? Instagram uygulaması üzerinden reklam açarsanız direkt profile yönlendirme reklamı yapabilirsiniz. WhatsApp'a da yönlendirme yapabilirsiniz. İnternet sitesine de yönlendirme yapabilirsiniz. Ama Business Manager üzerinden Instagram reklamı açtığınızda yeniden pazarlama yapabiliyoruz ve geniş kitlelerde detaylı kırılım yapabiliyoruz. Yani ilgi alanlarına göre kırılım yapabiliyoruz. Ne bileyim, daha değişik konularda da detaylı kırılım yapabiliyoruz. Ama bunu uygulama üzerinden yapamıyoruz. Sonra benzer kitleleri oluşturuyoruz biliyorsunuz. Yani nedir? 360 gün boyunca Instagram profilime girip çıkan kişilere sadece reklam göster dediğiniz zaman bunu Business Manager üzerinden yapıyoruz. Business Manager içinde bilgisayarda yapmanızı yapabiliyorsunuz zaten. Yani bilgisayar üzerinden Business Manager hesabınıza girerek Instagram reklamını oluşturmanız gerekiyor. Şimdi burada Instagram reklamlarında işte Instagram uygulaması üzerinden <coughs> profil reklamı Instagram uygulaması üzerinden profil reklamı verebiliyorsunuz. Onun dışında Business Manager üzerinden Instagram'da 360 gün boyunca etkileşime girmiş kitleye mesajlaşma reklamı çıkıyoruz. Yine benzer kitleye, yani bu müşterilerinizin benzer kitlesi olabilir. Instagram'ın 360, bunları yeniden pazarlamada zaten konuşmuştuk. Yine bunlara mesajlaşma reklamı çıkabiliyorsunuz. Ne mesajlaşması hocam? WhatsApp mesajlaşması da yapabilirsiniz. DM, yani Instagram'da direct mesaj ya da ne deniliyor? DM, direct mesaj, yani Instagram uygulamasındaki mesajlaşmayı da yapabilirsiniz. Aynı zamanda Kırılımlara sahip bir düz kitleye de yine mesajlaşma reklamı çıkıyoruz. Yani bu şekilde reklamlar çıkıyoruz ve hikaye ve Reels'da da aynı şekilde reklam çıkabiliriz. Yani o reklam kısmında. Bunlar şu anda bahsettiğimiz şeyler. Mesela mesajlaşma reklamı direkt olarak nereden mesajlaşma yapıyoruz? Hani biraz önce de gösterdiğimiz potansiyel müşterinin altında bir mesaj reklamı var. Oradan bunları giriyoruz. Yani nereden giriyoruz hocam biz bu reklamlara? İşte bakın şuradan mesajlardan buradan Instagram DM mesajlaşma ve diğer mesajlaşma reklamlarını buradan ne yapıyoruz? Giriyoruz. Hemen reklam setimize geldiğimiz zaman buradan zaten acaba diyor Facebook Messenger'dan mı mesajlaşma almak istiyorsun? Yoksa Instagram üzerinden mi mesajlaşma? Sadece Instagram DM'lerini almak istiyorum dediğiniz zaman bunu buradan seçiyoruz. Şimdi konuyu dağıtmadan tekrar konumuza geri dönecek olursak konumuz neydi? Konumuz neydi? Profil reklamları nasıl veriyoruz? Bunu cep telefonu üzerinden veriyoruz. Yani Instagram uygulamamıza giriyoruz. Herhangi bir gönderi ya da hikaye ya da Reels'ta da aynı şeyi yapabilirsin. Gönderiyi öne çıkar tuşuna bastın. Bastıktan sonra böyle bir ekran sayfa karşına çıkıyor. Burada daha fazla profil ziyaretini tıklıyorsun. Burayı tıklıyoruz. Ondan sonra bu sayfa açılıyor. Otomatik olarak mı diyor, ben mi seçeyim hedef kitleyi? Yok diyorsun. Hayır, asla olmaz. Ben kendim seçeceğim diyorsun. 6 milyon kişiden kafasına göre Facebook seçecek. Oysa biz hedefleme yapmamız lazım. Yoga minderi satıyoruz. Kime satacağız? Yoga ile ilgilenen, ilgi alanı yoga olan kişilere kendi hedef kitlemi oluştur diye buradan seçiyorsunuz. Daha sonra yaş, cinsiyeti soruyor. İşte şu şu erkek kadın olsun, 25-45 olsun. Tamam, başka ne olsun? İşte ilgi alanı şu olsun, yogacılar olsun. Tamam. Sonra ne olsun? İşte hedef kitlem oluştu. Hedef kitlem oluştuktan sonra süre ve bütçeyi soruyor. İşte 2 gün boyunca günde 44 liradan yayınla. Süresini de 2 gün yap. Bunu böyle kaydırdığınızda artırabilirsiniz. Bunu da böyle artırabilirsiniz. Son derece basit. Peki ödeme bilgileri istiyor. Onu da kredi kartı bilgilerinizi girdikten sonra artık diyor tamam, ben reklamı açı hazırsın. OK tuşuna bastığınız zaman reklam yayınlanıyor. Hangi reklam yayınlanıyor hocam? Instagram profil reklamları bu şekilde yayınlanıyor. Peki hocam ben Instagram hikaye Reels reklamları vermek istiyorum. Onda bir takım özellikler var mı yok mu? Onu da bir sonraki derste göreceğiz. Görüşmek üzere.